Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Salatü ve selam elçisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Rızası onun yol arkadaşları sahabelere olsun. Rahmeti, mağfireti, inayeti, yardımı yani bütün müminlere olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Hira mağarasında bir gün melek bütün bir haşmetiyle görününce Allah Resulü aleyhisselam korkacak, titreyecek, o titrek haliyle koşarak Hatice annemizin yanına varacaktır. Beni örtünüz, beni örtünüz diyerek üşüdüğünü belirtecektir. Örtüler üstüne örtüldükten sonra, zaman sonra biraz serinleyecek ve sakinleşip kalkacaktır. Hatice annemize dönerek diyecektir ki, Hatice, kendimden korktum, bir hal yaşadım, bilmiyorum bu hal neyin nesi. Hatice annemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu haliyle ilgili bakın nasıl bir teselli verir. Önce halini bir değerlendirelim, şöyle bir düşünelim. Vahye muhatap olmak sıradan bir iş değildir. Demek ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ondan önce vahiy bekleyen bir pozisyon asla almamıştır. Vahiy gelecek diye de bir beklentiye asla girmemiştir. Meleklerle hiç tanışmamıştır. İlk defa görmenin heyecanı ve korkusunu üzerindeki haliyle bize göstermiştir. Vahye muhatap olmak sıradan bir iş değil dedik. Elbette ciddiyet gerektirir. Kendimize çeki düzen vermeyi gerektirir. Ağır bir yükle muhatabız. Ağır bir sorumluluk yüklenmekteyiz. Onu yüklenip yaşamak, hayata koyulmak kolay bir hadise değildir. Bunun ağırlığını sıklıkla sallallahu aleyhi ve sellem hissedecek, hislerini bize de gösterecektir. Hatice annemizin ferasetiyle bakın cevabı ne olmuştur? Kella, hayır hayır, dediğin gibi değil. La yuhzikallahu ebeden. Asla seni Allah küçük düşürmez. Allah seni asla küçük düşürmez. Allah iyi insanları hiçbir zaman küçük düşürmez. Yolda bırakmaz. Horlanmış, ayıplanmış bir hale terk etmez. Asla. Allah iyi insanların elinden tutar kaldırır. Düşseler kaldırır. Allah iyi insanların sürekli beraberindedir. Mahrum bırakılsalar kendisi tedarik eder. Başkaları tarafından hakaret görseler kendisi teselli eder. Allah seni asla mahzun etmez ey peygamber. Ebşir, müjdeler olsun sana, müjdeler olsun. Söz konusu bu hadisede mutlaka Cenab-ı Hakk'ın dahli vardır. Müjdeler olsun. Vallahi inneke tasilur rahim. Bakın Henüz daha vahiy yok. Vahiy yok ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın çok erdemli hasletleri ortadadır. Mekke bunu soluk soluk yaşamaktadır. Buna şahit olmaktadır. Kim ona komşuysa, kim onunla aynı ortamı paylaştıysa, kim onunla bir şekilde münasebet kurduysa bu erdemli hasletlerine şahit olmuştur. Muhammed Aleyhisselam bakın hangi özellikleriyle vahiy öncesinde tanınırdı. Muhammed Aleyhisselam'ı bakın onun eşi nasıl tanıtır? İnneke la tasilur rahim. Sen akraba ilişkilerini kurarsın. Akraba bağlarını sıkı tutarsın. Onlara hatır sayarsın. Niçin bu kadar kıymetli akraba bağı? Çünkü bir insan üzerinde en fazla emek kimin emeğidir? Annenin, babanın emeğidir. Akrabalık bağları peki hangi merkezden oluşmuştur? Anne ve babadan dolayı oluşmuştur. Amca babadan dolayı, teyze anneden dolayı, dayı anneden dolayı, hala babadan dolayı. Akrabalık dediğimiz bu geniş bağın hukukunu gözetmek, ana babanın size verdiği emeğe duyduğunuz saygı o hakka riayetinizden dolayıdır. Aynı zamanda akrabalık bağını gözetmek bir insanın vefasının da gereğidir. İnsan vefalı olmalı. Sen akrabayı gözeten bir insansın. Cenab-ı Hak böyle bir bağa hatır sayar da seni asla küçük düşeceği bir hale sokmaz der. Ve bakın devam eder. وَتَصْدُقُ الْحَدِيثَ. Sözü doğru konuşursun. Allah doğrularla beraberdir. Allah'ın beraber olduğu bir kimse yolda kalmaz, yolda düşmüş bırakılmaz, düşkün kılınmaz. Devam ediyor Hatice annemiz yine bakın. وَتَحْمِلُ الْكَلَّ. Sen iş beceremeyen insanın işini yüklenirsin. Afif bir insansın. Başkasına yük olmayı bırak, başkasının yükünü alırsın. وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومَ. Sen varlığı olmayan, imkanı olmayan, ihtiyacı olan kimse için o ihtiyaçların tedarikinde uğraşır, didinir, çabalarsın. Nasıl yardım edebilirim diye koşturursun. Ve takrid dayfe, sen misafiri de ağırlarsın. Misafiri ağırlamak. Hiç yere bir insanla yorulmaktır bu. Yoldan geçen bir insan, şehirli değil, yaşadığın yere ait bir insan değil, akraban, dostun, tanışın değil, öylece yoldan geçen bir insan kapınızı çalacak, kapıyı açacaksınız. Onu gönlünü edecek kadar ağırlayacak, onun ihtiyacını giderecek, ibadesini, iaşesini temin edip yollayacaksınız. Sen böyle bir insansın. Allah seni mahzun eder, Allah seni küçük düşürür mü hiç der ve son maddeyi söyler. وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ. Sen haklı davasında mağdur, mazlum, haksızlık gören bir insana omuz verir, destek verir, mağduriyetini gidermeye çabalarsın. Bakın bu da çok önemli bir ölçüdür. Bizi aslında hidayetle buluşturan temel özelliklerden bahsediyor. Bu hasletler her bir insanın tabiatında kodlanmış olarak var. Onu biz Eyleme dönüştürdüğümüz zaman ortaya çıkartmış oluruz. Ortaya çıkartıp uyguladığımız oranda da pekiştirmiş, beslemiş oluruz. İşte bu hidayete açılan kapıyı önümüze getirecektir ve bizi hidayetle buluşturacaktır. Peki hidayetten mahrum olanlar kimlerdir? Bu temel hasletleri tabiatında körelten kimseler. Bile bile yani. Ana baba kim bilmez ki hakları var, sayılmaları, sevilmeleri lazım. Herkes bilir. Ama niye yapmaz? Bilerek yapmaz. Ya da kim bilmez ki yalan söylemenin çirkinliğini bilir ama bilerek bunu yapar. Ya da diğerleri, kim bilmez ki mağdur bir insana el atılması gerektiğini bilir ama el atmaz, bilinçli el atmaz. Bütün bunları bilinçli yapan bir insan doğal olarak istemiyorsa Allah onu hidayete de erdirmiyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ayşe'nin bize aktarmış olduğu bu çok seçkin hasletlere sahipti. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.